Evet sevgili arkadaşlar, şu anda size bir köprünün çöküş hikayesini anlatayım. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir denetimin olmadığı noktada demirleri görüyorsunuz. Ucuz işçilik denilen şey budur arkadaşlar. Burası bir köprü. Ucuz işçilik köprüsü. Müteahhit bunu alır. Tutar, falanca usta ucuz yapıyor. Alın işte, ha işte size işçilik. Ha. Usta ucuz yapıyor arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Ucuz işçilik budur. Mahmut Usta pahalı yapıyor. Alın. Ucuz yapanı da gördüm. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiç anlatmaya gerek yok. Demir var ama yerli yerinde kullanılmamış. Bu adam hep bedava yapsa ne olur? Yazık, günah. Devletin, milletin milli servetini bu şekilde kullanmak yazık, günah. Demiri adam sermiş, üzerine otuz santim beton dökmüş, kırk santim beton dökmüş. La kardeşim, bu demirin ağzı altına bir paspayı koy. Yazık, günahtır. Devletin, vatanın, milletin demirini altına iki taş koysan da buna bir paspayı versen. Bu ne ya? Demirin altında paspayı yok. Kalıp niyetine demir koymuş adeta. Üzerinde beton. Evet sevgili arkadaşlar. Şu anda İnişli ve Köyceğiz Mahallesi'ne giden, Hacı Ömerler Mahallesi'ne giden köprünün başındayız arkadaşlar. Bu köprüyü yapan arkadaşa sesleniyorum burada. Kardeşim, hiç mi elini vicdanına koymadın? Hiç mi usta görmedin? Hiç mi usta yanında çalışmadın? Bu şekilde demir koyulmaz. Devletin, vatanın, milletin milli serveti bu şekilde harcanmaz kardeşim. Yapamıyorsan yapmayacaksın. Devletin, milletin malını bu şekilde harcamayacaksın. Yazık, günahtır. Kaliteli işçiliğin, ustanın kıymetinin bu şekilde zamanlarda anlaşılır. Evler de böyle göçüyor. İşi ekmeği ekmekçiden alacaksın kardeşim. Bu şekilde iş yapana iş verilmez. Yazık, günahtır.